Dostlar selam. Haftalar önce Instagram'da bir tane gönderi atmıştım. Yepyeni bir tane seriye başlıyoruz. Bu seride Türkiye'deki silah üreticilerini veyahut da Türkiye'deki savunma sanayinde hizmet veren firmaları tek tek ziyaret edip sizlerden gelen soruları firmalara yönlendirmek istiyordum. Bugün de Gencay var Canik'ten. Merhaba. Nasılsın?
Teşekkürler Tolga, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağın tozuyla geldim biliyoruz. Seni yorduk buralara kadar. Biliyorsun İDEF fuarı var.
Evet.
Öncesinde bugün biraz müsait olabildik. Seni de Canik'in Gümüşsuyu'ndaki ofisi olan ve aynı zamanda mağazası olan Canik Store'da ağırlamaktan çok mutluluk duyuyoruz. Ekiple beraber hazırız. Senin soruların için bekliyoruz.
Icon, icon.
Canik birçok fuarda yer alıyor. Şu anda da çok yakın bir tarihte herhalde en önemli savunma sanayi fuarlarından bir tanesi diyebiliriz İDEF.
Kesinlikle öyle. Bugün bu yıl 16.sı yapılıyor İDEF fuarının.
Hı hı.
İDEF biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük savunma fuarı. 2 yılda bir yapılıyor. Bu yıl 16.sı yapılıyor. Aynı zamanda dünyada da ilk 5'te gösterilen, kendi kategorisinde ilk 5'te gösterilen savunma ve havacılık fuarı.
İDEF de herhalde IWA gibi veyahut da Las Vegas'taki SHOT Show o şekilde mi bilmiyorum ama sadece şirket profesyonellere açık bir savunma sanayi fuarı bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, yani sanayi profesyonelleri diye geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla sektör dışından kimseler ancak çok özel davetle gelebiliyor. O da çok kısıtlı oluyor.
Evet.
Sektör çalışanlarından kastımız neler? Örnek veriyorum. Savunma ve havacılık olduğu için savunma ve havacılık sektörüyle ilgisi olan devlet kuruluşları, bunların çalışanları. Yani mesela basit anlamda Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma ve Sahil Güvenlik personeli zaten direkt gelebiliyorlar.
Evet, evet.
Emekli personel gelebiliyor. Savunma şirketi olanlar gelebiliyor. Yine yurt dışındaki delegasyonlar konuyla ilgili direkt gelebiliyorlar. Ama örnek veriyorum X, Y, Z sektörlerinde çalışıyorsunuz veya bir işletmeniz var. Dolayısıyla bu alana alınamıyor.
Daha şimdiden ben bunun önüne bir set koymak istiyorum. Diğer fuarlarda çok bilet dağıtırım. Ama bu fuara ne yazık ki böyle hani hepinize bir kod göndereceğim, bir fuara gelin gibi bir şey söyleyemiyorum. İDEF birazcık daha sektörel bir fuar. Ama ben Canik davetlisi olarak fuarda yer alacağım. Orada da birazcık çekim yaparız. Hatta belki bir canlı yayın planlarız.
Çok iyi olur.
Evet.
Gerçekten çok iyi olur. Bu canlı yayınlarda sürprizler bekliyor. Daha önce denenmemiş şeyleri, gösterilmemiş şeyleri canlı yayında bağlantılarla sizinlerle paylaşacağız.
Bu Canik'in YouTube kanalında yapılacak herhalde. Onların da linklerini aşağıya bırakalım. Şimdiden abone olun. Belli ki İDEF'te çok büyük sürprizler sizlere bekliyor olacak.
Canik M3'ü de canlı yayında görebilecekler.
Böyle onlarca, herhalde 23-24 model tabancanız var sanırım.
Hı hı.
Bu kadar tabanca üretimi devam ederken birden ne oldu da M2 modeli Canik tarafından üretilmeye başlandı?
98 yılının kuruluş amacımız, vizyonu ve misyonumuzdaki olan şey öncelikli olarak ülkemizin ihtiyaçlarını karşılamak. Daha sonra da global konjonktürde bir rol aktörü olup Evet, takip eden değil, takip edilen olmak. M2 dediğimiz yani 12.7 x 99 mm ağır makine tüfek ya da halk arasındaki ismiyle uçak savar. Bizim yine ta 2010 yılındaki aslında projeksiyon vizyonumuzun içerisinde olan bir projeydi. Neden? Dünyada bu silahı üretebilen sadece bizden önce 4 tane firma var.
Bir tanesi zaten çıkış noktası Browning herhalde.
FN dünyada, Ohio Ordnance, US Ordnance, İngiltere'de Melroy şu an çok üretim yapmıyor. 4 firma var. Bunların 4'ü de demin sizin söylediğiniz ta John Browning'in tasarımından çıkarak data paketi oradan gelen yani ürünler.
Evet.
Ama bu silah evet savaşın gidişatını değiştiren bir silah değil. Her aracın üstünde olan bir silah. Bugün 4x4 pick-up'ın üstünde de bulabilirsiniz. Bir savaş gemisinin üstünde de bu silahtan var.
Evet.
Ve çok da botların üstünde var.
Botların üzerinde.
Kendisinin çok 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 savaşta çok çok defa kendini kanıtlamış bir silah. Ama dünyada 4 üretici var. Şimdi siz düşünün, dünyaya siz de giriyorsunuz. 5. üretici olarak giriyorsunuz ve ITAR'a tabi değilsiniz. Kendi data paketiniz var. Kendiniz üretmişsiniz. Kendi Türk mühendisleriniz, kendi sermayeniz, her şeyiniz sizin.
Dolayısıyla dışa bağımlılığın da çok ciddi bir oranda azalıyor böyle bir şeyde.
Ülkenin bir anda dışa bağımlılığını bitiriyorsunuz. Zaten bu Savunma Sanayi Başkanlığımızın önderliğinde yapılan bir proje ki amaçlardan biri de oydu. Ülkemizin bu konudaki dışa bağımlılığını bitirmek. Amacımız sadece bu mu değildi. Amacımız ihracat yapmaktı. Çünkü dediğim gibi 4 marka var. Beşincisi bütün dünya bu 5 markadan şu an alıyor. Ve en yüksek üretim kapasitesi olan biziz. En yüksek performanslı ürüne sahip olan da biziz. Dolayısıyla biz şu an dünyadaki en büyük 12.7 99 makine tüfek üreticisiyiz. Aynı zamanda en büyük ihracatçısıyız.
Aslında şöyle de bir probleme de çok ciddi bir çözüm getiriliyordur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlışsam lütfen düzelt. Zaten siz bu silahı üretmeden önce Türk devletinin ordularında bu silah zaten halihazırda belli bir kapasitede vardı.
Tabii, tabii.
Kıtalar arası üreticiler olduğu için arızalanan bir silahın parçasını tedarik etmek, ömrünü tamamlamış namluları tekrardan tedarik etmek yerine sizin ürettiklerinizle değiştirilip orduya çok ciddi bir envanterde katılabiliyordur herhalde.
Aynen o şekilde oluyor. Bizim envanterimizde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra NATO'ya girmemizle beraber çok ciddi miktarda bu silahtan farklı farklı yıllarda üretilmiş vardı. Ve aynı zamanda bu silahın demin de söylediğim gibi bakım masrafları olsun, bakım giderlerinin kapsamındaki yedek parçalar olsun falan filan çok ciddi bir envanter var.
Tabii.
Bu envanter dışa bağımlıydı. Biz dediğim gibi şu an Canik olarak dışa bağımlılığı %0'a getirdik. Bununla beraber de ciddi miktarda ihracat yaparak ülkemizin cari açığını kapatıyoruz ve katma değer elde ediyoruz.
Evet. M2 aslında anlattık ama M2'den sonra Canik bundan herhalde birkaç ay önce yepyeni bir şey ortaya çıktı ve İngiltere'de herhalde ilk kez bir savunma sanayinde iş yapan bir Türk firmasının İngiliz bir firmayı satın aldığını gördük.
<laughs> Evet. İngiltere'de evet bir firma satın aldı. Firmandan da ötesi. NATO'da 12.7'den sonra ilk orta kalibre 20 mm var. Orta kalibre toplarda da dünyada çok fazla üretici yok. Yine çok ilginç, burada 5 üretici var dünyada.
Siz zaten herhalde 1, 2, 3, 4, 5 varsa burada biz yere geri 6 veya da 5 olur, direkt 1'e gideriz diye düşünülüyor herhalde.
Biz orada da <laughs> Biz orada da çok uzun yıllar önce, yani yaklaşık 2019'dan beri, 18-19'dan beri takip ettiğimiz gündemin birinci maddesi ve en çok istenen olacağını biliyorduk. Dolayısıyla AI Systems, İngiltere kurulmuş olan AI Systems firmasını biz 2019, 2018 sonra 2019'dan beri takip ediyorduk.
Hı hı.
2020'de aslında süreci başlatıyorduk. Fakat ne oldu? Pandemi girdi. Biz gidemedik, onlar gelemedi.
Globalde birçok şey durdu o dönemde zaten.
Durdu. İşte bir buçuk, bir ara İngiltere tamamen lockdown oldu.
Evet.
Yani ülkeye kimseyi almıyorlar. Alıyorlar, 14 gün beklemesi lazım.
En son açılan ülke de zaten herhalde İngiltere oldu diye sanırım.
Tabii. Bunların hepsi süreci biraz attı. Ama her işte bir hayırlısı deriz ya.
Aynen.
Gerçekten bizim inancımız da bu şekilde.
Bunun sanırım basın lansmanında İngiltere Konsolosluğu'nda yaptınız.
Hı hı. Evet.
Burada aslında çok güzel bir mesaj var. Evet. <laughs>
Akabinde herkes böyle ekipler toplandı. Bunları koordine etmek bile inanılmaz bir iş gücü ve gerçekten ülkenin en kaliteli hukuk ekipleri her iki ülkenin de bu işin çalıştılar koordinemizde ve mükemmel bir şekilde bu süreci tamamlandırdılar. AI Systems'ın bizim için en kıymetli olan silahlarından bir tanesi olan Venom LR, Venom LR silahı 30-13 mühimmat kullanıyor ama tepmesi, çok basit anlamda söyleyeyim, 12-17'nin tepmesinden bile az. Yani şu anlama geliyor. Siz 12-17'yi herkes biliyor. Yani 50 kalibre M2'yi herkes biliyor. M2'yi yerleştirdiğiniz, taktığınız her platforma gönül rahatlığıyla 30-13 takabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Bu gezegenin üstündeki her tür araca entegre olabilen orta kalibre tek top.
Vay.
Yani düşünün, herkes sizin müşteriniz.
Evet.
Herkes size ihtiyacı var.
Şimdi bu kadar bilgiyi bu YouTube kanalında yayınlasam mı yayınlamasam mı diye de bir tereddüt duymadım da değil yani.
Birazcık böyle belki sınırlarımızın dışına çıktık ama ben dilimin döndüğünce izah etmeye çalıştım.
Birçok şeye değindik ama buraya gelmemizin bir amacı var. Biz buraya gelmeden önce videonun başında da söylediğimiz gibi sizlerin, yani izleyenlerin sorduğu sorular var. Bence bayağı da zorlu sorular da var. Ama biz bir söz verdik. Dedik ki sizden gelen her soruyu şeffaflıkla soracağım. Gence'ye de bunu iletmiştim. Demiştim yani abi izleyen neyi soruyorsa ben elçiyim. Bana zeval olmaz. Öyle değil mi Ahmet? Ben soracağım yani. Hazırsan. Veyahut da eklemek istediğin bir şey var mı daha öncesinde?
Hazırım. Yok, şu an nefes kontrolü bilmem ne falan yapıyorum şu an.
Tamam. İlk sorum şu Gençay. Canik Walter klonu mu?
Aslında güzel bir soru. Biz şirket olarak bu ne kadar samimi bir görüşme olsa sonuçta ben bir şirket temsil ediyorum.
Evet.
Biz dünya üzerindeki hiçbir endüstriyel ürün hakkında Kötüleme olmaz, yorum yapmayız. En fazla takdir ederiz. Yani o demiş olduğunuz markada son derece kaliteli, dünyada ismi duyulmuş, saygın bir markadır. Ama cevabı, kısa cevap hayır değil. Nedenini açıklayacağım. Belki birileri biliyorsa çok da takdir ederim aslında. Tarihi biraz araştıranlar, okuyanlar varsa ki vardır muhakkak çünkü çok ciddi takipçim var senin. Şimdi bir isim söyleyeceğim. Bilenler biliyordur. Nuri Killigil. Ar-Ge'mizin kapısının önünde orada şey yazar. Nuri Killigil Ar-Ge Merkezi yazar. Biz oraya o ismi öylesine vermedik. Nuri Killigil Osmanlı'nın son döneminin hem de Cumhuriyetimizin ilk yıllarının önemli bir, çok başarılı bir asker. Çok iyi bir mühendis ama mühendisliği de silah tasarımı, mühimmat tasarımı yapan bir kişi. Uzmanlığımızla, kendi çizgimizle ürettiğimiz ilk silahın teknik ismi nedir Tolga? Bana söyleyebilir misin mesela? Teknik mekanizmasının ismi yani.
Strike Fire.
<laughs> Strike Fire, değil mi? Maalesef burada yabancı terminoloji kullanmamız gerekiyor birazcık böyle.
Evet.
O dediğiniz markanın da evet öyle bir mekanizmaya sahip. Çok güzel.
Zaten en fazla benzetildiği noktada sanırım buydu yani.
Evet. Ama o marka aslında dediğim gibi o da çok güzide bir marka. Yani gerçekten kendi ülkesinin, dünyanın güzide markalarından bir tanesi. Fakat bir şeyin klonu olmanız için bir şeyi ilk yapmanız gerekir.
Evet.
Dünyadaki ilk iğne ateşlemeli silah kim yapmış?
Nuri Killigil. Hatta onun da fotoğrafını ben bulurum, buraya koyarım.
Bizim mekanizmamız oradan geliyor. Arada da çok büyük bir boşluk var ve o yıllarda 60'lar, 70'lerde, 80'lerde de o demiş olduğum marka çok fazla tanındığı için insanlar onu biliyor tabii. Dediğiniz sorunun cevabı bir daha söylüyorum. Hayır, onun kodunu klonu değiliz. Biz tasarımcısı Türk olan bir silahın modern günümüzdeki 21. yüzyıldaki yansımasıyız.
Bambaşka bir soru daha var. Canik'in sahipleri Türk mü, yabancı mı?
Biz Canik olarak sahipleri Türk olan, 3 kıtada üretim tesisi olan global bir savunma şirketiyiz.
Ne?
Sahipleri Türk olan, 3 kıtada üretim tesisleri olan, onun altını çiziyorum. Global bir savunma şirketiyiz. Global derken de bunun iki tarafı var. Bir defa bizim bünyemizde çalışan, yani hem İngiltere'de fabrikamız var, hem Güney Florida'da West Palm Beach'te fabrikamız var. Vermont'ta da tesislerimiz var kuzeyde. Maaşlı bordrolu bizim Amerikan çalışanlarımız da var. Bizim İngiliz çalışanlarımız da var.
Yeni genç sporcuları yetiştirmek gibi bir proje var mı?
Alperen yetiştiriyoruz.
Evet.
Alperen geliyor. Gümbür gümbür. Bu sene Amerika'daki, buradan hani söyleyelim onu da. Amerika'da IDPA Dünya Şampiyonası yapılacak. Geçen sene Avrupa Şampiyonası bir sponsor yapıyorsunuz. Bu sene Amerika'da Dünya Şampiyonası yapılıyor. Gidecek. Büyük dört gözle bekliyoruz ne olacağını. Bu bir spor.
Aynen.
Göreceğiz. Sadece silahın iyi olsaydı o bunun biraz da kişisel başarının önemli hepsi. Ama hepsi bir bütün.
Sporcularımız oraya gidecekler. Canik takımı, Canik Team oraya gidecekler ve yarışacaklar.
Alperen çok önemli.
Evet.
Türkiye'de çok ciddi başarılı atıcılardan bir tanesi.
Her zaman var. Her zaman geliştireceğiz.
Globale doğru gidiyor.
Akademinin şu an biliyorsunuz tesisi yapılıyor.
Şimdi takipçilerden gelen sorulara devam ediyorum.
Oraya
Canik'e en fazla sormamı istediğiniz sorulardan biri. Canik ürettiği silahları Amerika'ya farklı silah, Türkiye'ye farklı silah mı veriyor?
Tabii ki hayır. <laughs> Hepsi aynı banttan aynı anda çıkıyor. Sadece ne oluyor? Markalaması değişiyor. Şimdi markalama ile ilgili değişiklikler var. Yani aynı kişi, bizde biliyorsunuz 7 gün bir hafta, 6 gün çalışıyoruz ve 3 vardı. Yani 24 saat farklı çalışıyor.
Ne?
O an vardiyadaki insanlar neye denk gelmişse, işte bu Polonya'ya gidecek, bu Güney Afrika'ya gidecek, ona ayrı ilgi, buna ayrı ilgi değil yani. Böyle bir şeyden yapılamaz. Bir seri imalat yapan bir firmayız. Ben size bazı rakamlar söyleyeyim. Biz günde 1450-1500 tabanca üretiyoruz. Yıllık kapasitemiz yaklaşık yarım milyona yakın bir silah üretiyoruz. 5000 tane makine tüfek üretiyoruz.
Dolayısıyla yani Amerika'ya farklı, Türkiye'ye farklı gibi bir şey olabilecek gibi bir şey değil.
Kapasiteler böyle. Yani diye bir şey yok.
Ya ticari olarak da böyle bir şey mantığı yok arkadaşlar. Yani bu iş acaba nasıl oluyor? Ya bir gün birisi bir soru soruyor ve evde birisi oturup diyor ki hakikaten lan acaba bunu böyle mi yapıyorlar ya falan diye düşünüyor olabilir yani.
Şöyle ben şimdi evet bu böyle bir inanış var. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Bir defa hani bu tip şeylerin yorumlarında olması kullanıcının yaşamış olduğu sorunlardan kaynaklı. Tamam mı?
Evet.
Ben şirketimizdeki dışarıdan gelen her tür mesajı mutlaka okurum. Ekibim bana sağ olsun raporlarla her şeyi okurum. Filipinler'den düşünün, Alaska'ya kadar, Brezilya'dan düşünün, Avustralya'ya kadar bizim silahımız var. Ve hepsini okurum. Farklı coğrafyalar, farklı yorumlar, hepsinde de elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışırız.
Bir diğer soru. Bunda şimdi artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Bunları hızlı hızlı cevaplar isteyeceğim. MC9'a düz tetik ne zaman gelecek demiş birisi. Neden aldım serisinde göstermiştim. Kombattan kalma bir tetiği birazcık böyle modifiye bir şeyler yapmaya çalıştım kendi çapımda.
Şu an üzerine çalışılıyor. Biz emin olup kalifiye ettikten sonra diğer ürünlerimiz olduğu gibi bu da gelecek ama 90 derece hayalleri gibi 90 yani şekil olarak yani alıştığı şekilde değil, farklı bir şekilde de olabilir. Biliyorsunuz biz tetik konusunda çok hassasız, yani böyle anlatılmaz yaşanır yani hassasız ve çok da seviyoruz tetikleri.
Evet.
Hani bizim tutkumuz var bu konuda bir tutku sahibi insanlarız. O yüzden çalışılıyor. Big bu kompaktlarda aslında pek alışılagelmiş bir şey değil. Ama Canik severler çok seviyor. Ben de seviyorum.
Evet.
Bir şekilde bunu buna akopla edeceğiz.
Bir diğer soru. Mekanik MO3 var. Ne ara çıkacak? Bir de neden hala gez çıkmadan tam boy dat yeri yapmıyorlar? Bu herhalde Mete serisi için konuşuluyor.
Şimdi birinci soruya cevap vereyim. MO3 Biz biliyorsunuz yarışma silahlarında çok meşhuruz. Yarışma silahlarıyla övünürüz ve dünyadaki en iyi yarışma silahlarını yaptığımızı söyleriz.
Evet.
Bunu hakkımız olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla MO3 de bizim yarışma segmentindeki optiğimiz olacak. MO3 hazır ama şu an neyi bekliyor? Her olayda olduğu gibi lansmanını bekliyor. O yüzden biraz daha sabredecekler. Çok yakında MO3 çıkacak.
İDEF'te yapılır mı bunun lansmanı?
Spoiler versek mi, vermesek mi?
Verelim, niye vermiyorum? Bu kanalda vermeyeceğim de nerede vereceksin ya?
Tamam, ben vereyim o zaman. İDEF'te bunların tanıtım yapılacak ama ürünün rafta olması şimdi şöyle anlamasın insanlar yani. Burayı da düşünmesinler. 60 küsur ülkede aynı anda rafa çıkıyor bu.
Hı hı.
Ve bu kolay bir şey değil.
Çok yakın bir tarihte de raflarda olacak diyebiliriz yani.
Evet, çok yakında raflarda olacak aynı.
İzmir'e şube açmayı düşünüyorlar mı demiş. Büyük ihtimalle şu an içinde bulunduğumuz yer Canik Store'dan bahsediyorlar.
Canik Store anlamında. Evet, şimdi İzmir özelinde değil de şu an biliyorsunuz İstanbul, Ankara ve Samsun'da Canik Store mağazaları var. Mağazacılık grubumuzun bir stratejisi var. Bu kapsamda evet başka illerde açılacak. Ama ben şu an size İzmir'e sıradaki il İzmir mi yoksa başka mı demem doğru olmaz.
Şimdi bakıyorum şöyle sorulara. Bir tane de böyle hani çok fazla random gelmiş ama bunu çeşitlemişler. Yani şöyle sorular var. İşte 22 kalibre, 22 LR'lik bir tabanca gelir mi? 45 gelir mi? Canik 2011 model, 1911 model, işte revolver model bir silah üretecek mi gibi. Şöyle bir soruları hızlı geçiyorum.
Biz müşterilerimizin mutluluğunu düşünüyoruz diyeyim.
<laughs> Yeterli benim için. Cevabı aldınız.
Yabancılar diyor ya.
Cevap şu: hayır. Hayır, üretilmeyecek.
Yabancılar diyor ya.
Neyse, bendeki sorular aşağı yukarı bu kadar. Zaten İDEF fuarında canlı yayında böyle bir proje yapalım dedim de ben Gençay'ı telefonla aradım. Dedim ki Gencay, takipçilere soru isteyeceğim ve gelen soruları da olabildiğince şeffaf bir şekilde soracağım. Bu yayına çıkmayı kabul ettiğin için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Yani gerçekten aslında niye yapılmasın? Yani biz de düşününce şimdi tabii ki biz maalesef birazcık böyle temkinli yaklaşmak zorundayız.
Tabii.
Dünyanın her yerinde de bu şekildedir ve biz emin olun çok düşünüyoruz ama çok uzun süre gözlemleriz. Biz her yeri takip ediyoruz. Yani biz sadece Türkiye değil, dünyanın her yerinden bize raporlanıyor. Her yerdeki sizin gibi bireysel işte influencer deniyor işte bu karakterlerle biz hep takip ediyoruz. Çok uzun süre takip ettikten sonra karar kılıyoruz. Neden? Buradaki en önemli şey şu. Geçmişin şu anki anı arasında bütünsellik, çizgisini koruma. Bunlar çok önemli. Keyifli olmak önemli. Sonuçta biz insanlar silahlarıyla biz keyif yaşasınlar, mutlu olsunlar, güvenli bir şekilde, huzurlu bir şekilde diye bütün bu yapıyı yapıyoruz.
Evet.
Bakın Canik Store'ları kurma amacı bu mesela.
Evet.
Biz Canik Store'ları insanlar illa bir şey alsın istemiyoruz. Gelsinler bir selfie çekip çıksınlar, bir kahve içip gitsinler, baksınlar. Hiçbir şey alamıyor, silah yoksa sırf insanlar mutlu olsun diye tasarımımız olan taktik tekstil ürünleri var.
Onları yaptık.
Bu oda da müthişmiş gerçekten. Ben burada ilk kez çekim yapıyorum. Bu oda da hakikaten süper.
Bundaki tasarım mesela şu an bulunduğu oda bütün Canik Store'lar çok özenli bir şekilde ülkemizin önemli mimarları tarafından bizim verdiğimiz, üst yönetimimizin verdiği <laughs> özellikle inputlarla tasarlanmıştır.
Evet.
Tasarımdaki her detay bazı mesajlar içerir.
Bana bu birazcık şeyi hatırlattı yani.
Ve amaç tamamen görsel olsun. Ne hatırlattı mesela?
Bu şey, I need guns. Lots of guns. Tam bir sahne. Bu şirkette de özellikle Keanu Reeves'i çok seven insanların olduğunu biliyorum.
Evet. Biz buraya istiyoruz insanlar gelsin, soru sorsun bize. Birinci ağızdan temas etsinler. Canik Store'lar olmadan önce düşünsenize, Canik'ten kimseye dokunamıyorsunuz. Bu taşı İlla MK işte belgenin olacak, MK kapısından içeri girip de bizim oradaki satışçı arkadaşlarımızla temas edeceksiniz de.
Tabii tabii.
Hayır, şu an herkes gelebilir. Airsoft severler geliyor. Airsoft'la ilgili onlar zaten ayrı bir dünya. Benim diyeceklerim bu kadar. Birazcık belki uzattık konuları ama.
Yok, süper. Bence biz bunu şimdiden ben senden sorayım. Bir tane de çiftliğe geldiğinde çiftlikte daha böyle sohbet, muhabbet havasında bir bölüm daha yapalım seninle. Bir kere takım elbisesi olsun. Daha günlük kıyafetlerle. <laughs> Ben de şimdi mağaza kapanmadan gidip birazcık alışveriş yapacağım. MC9'um için bir tane Olight'in PL Mini 2'sini almam lazım. Faruk'cum güzel bir kılıf göndermiş onunla beraber. Teşekkür ediyorum tekrar.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Siz de burada sormaya atladığımız çok fazla soru var. Hepsini yaparsak bir 8 günlük falan program olması lazım. Sormak istedikleriniz varsa bu videonun alt tarafına sorun. Büyük ihtimalle bir ben, bir de Canik'ten yetkililer o soruları görüp belki sizler için cevaplayabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.